Bu akşam T R T bir'de Hasret bitiyor. Saat yirmi itibariyle Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi izleyicisiyle buluşuyor. Pazartesi günleri milyonları ekran başına kilitleyen dizinin yeni sezon fragmanı yayınlandı.
Medet ya Resulallah.
Selahaddin'den bir iz bulun!
Taç giyme töreni için davetiniz Sultan Nurettin'e iletin.
Başrollerinde Uğur Güneş, Mehmet Ali Nuroğlu, Dilin Döğer, Kaan Çakır gibi başarılı isimlerin oynadığı dev kadrosuyla dikkat çeken dizinin biz de yayın öncesi setine konuk olduk. Dizi için dev platolar İstanbul Çekmeköy'de kuruldu. Dizide Cevher rolüyle yeni sezona dahil olan Sarp Aydınoğlu'nun yanındayız.
Saray ağasıyım. Sarayda biliyorsunuz türlü türlü işler olacak. Her türlü şeyler oluyor. Ben de o rollerden birini oynuyorum.
Şehrimize hoş geldin Sultan Nurettin. Bu şehir sizin değil. Kudüs bizim, biz Kudüs'ün.
Dizide yeni sezonda izleyicileri bakalım ne gibi gelişmeler bekliyor?
Heyecan bekliyor, aksiyon bekliyor, bol bol aksiyon bekliyor. Arkadaki oyunları bekliyor, birazcık entrikalar bekliyor. Bakalım biz de izleyip göreceğiz.
Bir dönem dizisi olunca kostümleri ve dekorları da hazırlamak zor oluyor tabii. Ama Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi her bölümde bu durumdan alnının akıyla çıkmayı başarıyor.
Çetin bir süreç ama gerçekten ekip burada çok iyi, canla başla çalışıyor. Özellikle prodüksiyon ekibi, reji ekibi, kamera arkası gerçekten çok canı gönülden çalışıyorlar. Zorluklarımızı hafifletiyorlar sağ olsunlar.
Sarp Aydınoğlu'nun yanından ayrılıp dizide Şemse rolüne hayat veren Gökçe Türkan'la devam ediyoruz.
Sezon benim için gerçekten çok heyecanlı bir şekilde başladı. Yani heyecanımı size anlatamam kelimelerle. Sürekli benden heyecan kelimesini duyacaksınız muhtemelen. Çok keyifliyim. Arkada çok güzel bir ekip var.
Gökçe Türkan dizide canlandırdığı Şemse karakteriyle ilgili bilgi veriyor.
Şemse gerçekten e, köle olmasına rağmen hür bir köle aslında. Ve kendine özgü e, birçok özelliği var Şemse'nin. Dik duruşlu, güçlü ve adı gibi gerçekten güneş gibi parlayan bir karakter.
Nil'i arkasına alan kaybetmez.
Ne gelen var ne giden.
Dırgam sırtını Haçlılara dayadı.
Gazamız mübarek olsun inşallah.
Dizide Vezir Dırgam rolünü canlandıran Melih Çardak'la birlikteyiz.
Vezir Dırgam. Dırgam tarihte olan bir kişilik benim de okuduğum kadarıyla.
Yeminin gerçekmiş.
Ne yaparsan yap, sesim hürdür benim.
Ya sen kimsin?
Dırgam hala bizimle gizli ittifakı sürdürmek istiyor.
Aslında pek istemiyor ama biz...
Melih Çardak rolüyle ilgili bilgi verirken Alişan'la Hayata Gülümse izleyicilerine özel diziyle ilgili de tüyo vermiş oluyor.
Aslında epeyce bu şey diğer Vezir Şa, e, Şaver'le bayağı bir çekişmeli, tahtı o alıyor, o alıyor falan. Bir iktidar mücadelesinin içinde e, işte tahtı ele geçiriyorum. E, bölümün sonuna doğru da tekrar sahibine bırakıyorum.
Düşünü kurduğun cennet krallığını ortaya çıkarmak senin elinde. Burası senin kaderin.
Şehre iyi haberlerle dönüşünüzü bekliyor olacağım.
Kimdir sultanın huzuruna çıkmak isteyen?
Kadıfı arzu edersiniz. Kapandı dediğimiz yollar elbet açılacak.
Pazartesi günleri milyonları ekran başına kilitleyen bu fenomen dizinin yönetmeni Sedat İnci'nin yanındayız.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepimize hayırlı olsun inşallah ikinci sezon. İkinci sezon çok heyecanlı başladı çünkü en önemlisi şunu söylemem lazım. Yepyeni bir hikayeyle geliyoruz ve hikayenin herkes üzerinde inanılmaz bir heyecan etkisi var. Dolayısıyla bu enerjiyle birlikte herkes çok daha böyle yepyeni bir şeye başlıyormuş duygusuyla motive olunca ve oyuncu kadromuzda da bayağı değişimler olunca herkeste böyle bir artık yayınlansın izleyelim heyecanı oluştu.
Yönetmen Sedat İnci, dönem dizisi çekmek zor olsa da bu işe başarıyla imza atan bir isim.
Hakikaten kendi içinde çok külfetli ve zor bir iş. Dediğiniz gibi büyük dekorlara, koca mekanlara ihtiyacınız oluyor. O yüzden bütün bunları bir araya getirmek ve bütün bunları oluşturmak başlı başına büyük bir prodüksiyon gerektiriyor. O yüzden sizlere yeni mekanları da sunacağız inşallah.
Ozan burada zor durumda değil ki. Gelmesine gerek yok ki adamın yani.
Yani orada Ozan bir şey
Ozan burada kapışıyorken sanki o beni zorladı, git biraz da sen. Abiler sessiz.
Dizinin yönetmeni yeni sezonda izleyicileri yeni sürprizler beklediğini sözlerine ekliyor.
Seyirci her şeyden önce bence artık böyle ekrandan çok da kalkmak istemeyecekleri bir hikaye bekliyor. Çünkü izlerken aa orada ne olacak, burada ne olacak, çentik attığımız bir sonraki sahneye bağlanan farklı farklı hikayeler. Dolayısıyla o merak unsurunu hep diri tutacak olan ve acaba o nasıl çözülecek diye kafalarda böyle soru işareti oluşturan Akıcı, sürükleyici bir senaryo gelecek. O yüzden muhtemelen ekran başından kalkmakta çok zorlanacaklar.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi her pazartesi akşamı ikinci sezon bölümleriyle yine Türkiye'nin birinci kanalı T R T bir ekranlarında olacak.
Bizi esir alarak nasıl bir belaya bulaştığının farkında değilsin.
Çok mu önemli birisin sen?
Aslan meydana çıktı mı? Sırtlanlığın hükmü biter!
Ve vecedeke dalen feheda.
Az önce cebine koyduğun kağıt parçası mı kurtuluş pusulası? Benim için öyle.
Bu gelen ordu bizi Mısır'daki tahtımıza yeniden oturtacak.
Onlara güvenip beklemekten gayrı çaremiz yok.